Bora V on beş filtremizi bu suya yön veren aparatı takarak kullandığınızda ve açıyı yukarı verip suda dalga oluşturarak kullandığınızda hiçbir hava kabarcığına ihtiyacımız olmuyor. Bunu zaten biliyorsunuz. Diğer videolarda açıkladık. Buraya bir hava hortumu takmanıza gerek olmuyor. Çünkü suda oluşturduğu buradaki dalgayla suya bol miktarda hava kazandırıyor sistemimiz. Ama görsel olarak birçok kullanıcımız hava motoru takıp böyle hava kabarcıkları elde edebiliyor bu tarz bir hava taşıyla görsellik olarak da. Yalnız bu hava taşını çalıştırırken filtremizin çekim alanına yakın olmasın arkadaşlar. Çünkü bu eğer yakınında çalışırsa çıkan hava kabarcıklarını sistemimiz çekebiliyor. Çektiğinde de bu havayı içinde topluyor ve bunu istediğiniz kadar buradan bağlasanız da bu bir top gibi yukarı doğru çıkmak ister ve çıkar, bir şekilde kurtulur. Çünkü giren hava fiziksel olarak muhakkak suyun dışına çıkmak isteyecek. Bu yüzden bu hava taşını uzaklaştırıyoruz. Bizim filtrenin çekmeyeceği bir alana getirin. Gözlemleyin. Çıkan hava kabarcığını çekiyorsa uzaklaştırın. Uzak noktada olacak. Bir de bazen hava kabarcığı sağlayan motorlar kullanılabiliyor. Çok küçük zerreler halinde püskürttüğünde filtremiz onu çekebilir. O çok, çok küçük zerreleri, hava kabarcıklarını gene içinde toplayıp bunun yukarı doğru çıkmasını, buradan istediğimiz kadar bağlasak da vantuzları bir şekilde e, muhakkak uyguladığı o havanın kuvvetiyle, basıncıyla bunu yukarı doğru kaldırır arkadaşlar. O yüzden hava kabarcık konusuna dikkat edin. Bora V on beş filtre hava kabarcığı çekmesini engelleyin. Muhakkak hava taşı, hava kabarcıkları Bora V on beşten daha uzak noktada olsun. Suya yön veren aparatımızın açısı bu şekilde yukarı olduğunda ve suda dalga yaptığı sürece hava kazandırır. Yalnız bazen büyük balık besleyen arkadaşların şuna dikkat etmesi gerekiyor. Büyük balıklar buna çarpıp yön değiştirebilirler. Bu şekilde, bu şekilde. Bunu muhakkak önlem alın arkadaşlar. Eğer balıklarınız büyükse ve buna çarpma ihtimali varsa bunu bu açıda yapıp çok rahat herhangi bir Japon yapıştırıcısıyla yapıştırabilirsiniz. Sabit hale getirebilirsiniz. Ya da elektrik bandıyla sabit hale getirin. Buraya da tam sıkı girmiyorsa gene elektrik bandıyla daha sıkı hale getirip bunu burada sabitleyin. Özellikle büyük balık besleyenler bunu muhakkak, önemli bu konu. Bunu sabit hale getirin arkadaşlar. Çünkü bu sudaki dalgayı kesilmemesi gerekiyor. Bu dalga olduğu sürece bol oksijen kazandırır. Buna dikkat edeceğiz.